Merhaba asil kardeşlerim. Yeniçeri bir, bir süre daha bekleyecek. Yanı sıra idman konusu da bir süre daha bekleyecek. Biz şövalye zırhından ve şövalyeden istek üzerine anlatmaya devam ediyoruz. Pekala çelebiler ve hatunlar. Verdiğiniz tekliflerin her birisi şövalyeleri nasıl alt ettiğimizle ilgili, nasıl yendiğimizle ilgili verdiğiniz tekliflerin her birisi son derece değerli. Beraber bir kez daha bunlara bir bakalım. Aramızda bir muvazeneye sokalım. Diyorsunuz ki e, yeniyorlardı çünkü cirit, demir uçlu cirit ve mihvel ve şiş ve şeşper vardı. Bunların hepsi doğru. Yalnız fazlasıyla birebir ve bilgisayar oyunu mantığıyla düşünülmüş. Şunu biraz bırakayım. Hiçbir zaman evvelce de konuşmuştuk, kendimize imparatorluk demedik. Bizim yazışmalarımızda ve kendi içerisimizde veya uluslararası, yazışma, uluslararası yarış, yazışmalarda Osmanlı İmparatorluğu kelimesi geçmez. Yabancı tarihte yabancıların bize taktıkları bir isim, bize verdikleri bir isim. Biz Osmanlı Devleti Aliyesi, Aliyesi dedik. Yani bizim yaklaşımımızda, Türklerin yaklaşımında hep bir devlet kavramı vardır. Nasıl? Beylik, devlet, büyük devlet. Osmanlı büyük devleti. Osmanlı İmparatorluğu değil. Öyleyse hiçbir zaman kral olmadık, hiçbir zaman <laughs> imparator olmadık, büyük devlettik. Öyleyse daha yukarıdan bakacağız. Türk gibi düşüneceğiz. Bir iki konuyu açığa kavuşturduktan sonra devlet, ordu, nefer şeklinde konuşalım. Çünkü evvelce de düşünmüştük. Nasıldı? Asker askeri yenmez. Ordu orduyu yener. Ve devlet kralı yener. Güçlü bir devletin herhangi bir subayı kraldan daha yetkilidir. Pekala, Türk mantığıyla devam ediyoruz. Tabii ki barutlu silahları biz binli yıllardan ve bin yüzlü yıllardan beri biliyoruz. Binli yıllar ve bin yüzlü yıllardaki barutlu silahlar taşınması zor, hava nemli olur, ıslak olur, yağışlı olur, muhafaza edilmesi zor, kapılacak kabın teknolojisi henüz daha gelişmemiş. Kullanma anında isabet zor, neredeyse hiç isabet etmiyor ve menzili kısa binli yıllarda ve bin yüzlü yıllardaki barutlu silahların. Dolayısıyla Türk mühendisleri zaten Karabura ve Arrada ve Gazap gibi meydan savaşlarında rahatlıkla kullanılabilen ve sınırları koruyan, fetihlere öncülük eden bu sistemleri geliştirmişlerdi. Ve Karabura, Arrada ve Gazap o dönemin bin, binli yıllar, bin yüzlü yıllar, hatta bin iki yüzlü yılların bütün barutlu silahlarını geçiyordu. Peki ne yaptık? Kimyagerlerimiz barut üzerine ve döküm üzerine çalışmaya başladılar. Haliyle mühendislerimiz, o zamanlar hendese deniyordu. Haliyle arka planda Ar-Ge çalışması devam ederken ön planda da yine mücadele, sınır mücadelesi devam ediyordu. Ne zaman ki kullanıma geldi, o zamandan itibaren ara verip başka bir konuya geçiyoruz. Şu ana kadar kavramlar burada duruyor. Yabancı tarih bizim tarihimizde çok net yazmıyor. Epey araştırmak lazım. Yabancı tarihte de çok net yazmıyor. Üstü kapalı yazıyor. <laughs> Yani yabancı tarihte der ki şövalyeler savaş meydanının ve sınır savaşlarında yenilmez güçtür. Doğru. O kasabanın tek bir şövalye için çalıştığını ve kasabanın bir yıllık kazancının o şövalyeye verildiğini hatırlayalım. Günümüz itibariyle şövalyenin zırhı, günümüz itibariyle bahsediyorum, bir ev fiyatıdır. Kimi zaman iki ev, üç ev fiyatıdır o zırh mukayese ettiğimizde. Zihin mukayeseyle daha rahat düşünür. O kasabanın bir yıllık revenue denir. Biz de hasıla diyoruz ona. Bir, bir yıllık revenue'su, hasılası o şövalyenin zırhına gidiyor. Bunu bir hatırlayalım. Ve yenilmez olduklarını üç metreye ve üzeri, neredeyse dört metreye yakın mızraklarıyla, gene kendileri gibi zırhlı atlarıyla, ki şövalyenin atı bizim sipahinin al sancak, kırmızı sancak sağ tarafta, sipahinin atından büyüktür. Bunlar yenilmez adamlardı. Yenilmeleriyle ilgili ve bunların yok olmalarıyla ilgili konulara baktığımızda da şöyle üstü kapalı yazar. Yani Türkler bizim yenilmez adamlarımızı bitirdi demez. <laughs> Derler ki barutun kullanıma girmesiyle, barutlu silahların teknolojisinin artmasıyla, ülkeler arası ticaretin ve altının ülke dengelerini değiştirmesiyle, paralı askerliğin başlaması, freelancer demiştik, başlamasıyla, bunların hepsini biz yaptık arkadaşlar. <laughs> Ve süvari birliklerin, hızlı süvarinin revaç bulmasıyla, hepsi bizim bunlar. Nasıl ki çay, kahve ve bu parmağı kaldırarak yemek Türk, Türklerin Avrupa'ya olan etkileridir. Biz parmağımızı kaldırmayız da onlar kaldırırlar baharat az olduğundan.
Bizim bu etkimiz her türlü kavramda ve teknolojide de var. Bu şekilde yazmak istemezler. Hep bize karşı birlik kurmak içerisindeler. Öyleyse kendi kültürel davranışımızı da buna katarak konuşalım. Dedikleriniz doğru. Gerçekten de mihvel, şiş, şeşper ve ayva ve teber etkili silahlar. Yani eğer bir eğer bir sapın ucunda tamamen yüz yuvarlak bir küre varsa bu topuz. Yalnız topuz karşı tarafın miğferinden ve şövalyenin miğferinden ve şövalyenin levha zırhından sağa sola seker. Çünkü bir kayık önü gibi adeta tasarlandığından Türkler topuzla vurduklarında karşı tarafa seksin diye. İşte ayva yüz yuvarlak topuzun vurduğumuz anda denk gelen, şöyle ben tutayım kendime elime zarar vermeden siz burayı topuz olarak düşünün. Karşı tarafa isabet eden kısmının, orta kısmının biraz daha geniş, ucunun ve dibinin biraz daha dar olması. Yani baktığımızda ayvaya benzemesi. Topuzdan daha ağırdır. Çok büyük bir enerji iletir göğüse veya kafaya denk geldiğinde içerideki kişiye. O yüzden de atından aşağı tepe taklak olur. Zaten günümüzde de beklenmedik bir hadiseyle karşılaştığında ya da kötü bir haber aldığında tepe taklak oldum anlamında ayvayı yedim <laughs> diye ifade edilir, öyle değil mi? Şeşper de ayvanın altı tane yaprağı, altı yaprağı olduğu için şeşper, ayvanın altı yapraklı şekli. Şimdi şövalye zırhına ayvayla vurduğumuzda evet içeriye fazlasıyla darbe iletiliyor fakat sekiyor gene biraz. Şeşperin gücü bütün levha zırhı parçalayıp içeri girmek değil. Enerjiyi içeriye tam anlamıyla iletmesi için sekmesin, vurduğun yerde biraz takılsın ve enerji içeriye iletilsin. Bu durumda karşı tarafın akciğerleri kanayacaktır veya kemikleri kırılacak. Yani bizi ilgilendirmeyen konular. Bunların hepsinde haklısınız. Ve yine gotik zırh ve Maxim zırhın farkları olarak zırh, zırhlı bir şövalye, şövalye ancak koltuk, boyun ve kasıklardan ulaşılabilir. Bu gotik zırhta var, Maxim zırhta bu da yok. Koltuk, boyun ve kasıklarda yine levhalar var önde. Yenilmez adamları nasıl yendiğimize şu ana kadar parça parça verdiğimiz dosyaların üzerine devlet ve büyük devlet kavramıyla bakalım. Nasıl yendik? Ve Avrupa'da bunu nasıl bitirdik? Yenilmez adamları. İlk önce Karşı tarafın şövalyesi varsa biz de şövalye satın aldık. Avusturya ile Avusturya ile mi savaşacağız? Yanım Avusturya ile savaşacağız ve Avusturya'nın meydanda beş yüz tane şövalye var. Tamam. Biz de beş yüz tane Sırp şövalye satın aldık. Örnek veriyorum. Tam tamına tarihlerde olmayabilir. Eğer Macaristan'daysa o zaman beş yüz tane Avusturyalı şövalye aldık. Eğer Sırbistan'daysa da beş yüz tane Macar şövalye aldık. Altın kimdeyse şövalye onun safında çarpışır. Haliyle ilk önce altın fazla. Kasamızda altınımız fazla. Biz zaten alıyorduk. Karşı tarafı kırmak için biz de kendi şövalyemizi satın alıyorduk. Diğeri kırmaya ve yenmeye ne gerek var? Şövalyenin kendisini olduğu gibi al. Satın alma. Rehin al. Anlatacağım onu. Öldürme. Rehin al. Sonra o kasabanın bir yıllık revenue'sü, bir yıllık hasılası bu şövalyeleri donatmak için değil miydi? Tamam. Şövalyeyi al. Zırhını, takımdan hepsini soy. Adam bir tek giysileriyle kalsın ortalıkta. Sonra yine aynı kasabaya bu sefer beş yıllık hasılaya fidye ver. Fidyeyle sat. Kendi kendine sat yani. Dolayısıyla karşı tarafta bir ümitsizlik hasıl olsun. Yani ya biz bir sene boyunca yemeyip içmeyip hasılamızla bu kişiyi, efendiyi, lordu, baronu giydiriyoruz, gönderiyoruz. Sonra bizden beş yıllık hasılamızı istiyorlar. <laughs> Belki de lordu giydirmek çok da mantıklı bir şey değil. Hem daha fazla kasamıza para gelir hem de karşı tarafta ümitsizlik kurulmuş olur. Öyleyse kend, karşı, eğer şövalye, düşmanın şövalyesi varsa biz şövalye satın aldık, önüne koyduk. Eğer içimize kadar geldi, azap hattına kadar geldiyse şövalye tutup rehin alıp onu karşı tarafa beş misliyle sattık. Bunların hepsi devlet. Güç, yanlış anlaşılmasın. Meydandaki güç, savaş meydanındaki güç paradan gelmez. Güç para değildir. Paradan gelmez. Güç sağlam bağlantılar ve sadık adamlardan gelir. Şu an sizi, şu an size, size sana değerli kardeşim, evine on kilo külçe külçe altın bıraksak gidip bozduramazsın. Ya tutuklanırsın ya da Allah korusun çok kötü şeyler olur, öyle değil mi? Ve benim evime şimdi değil mi? İki kova altın bıraksak buraya, ben bunları bozduramam yani.
Bankama on milyon lira, on milyon dolar şu an yatırsak ben bunu harcayamam, öyle mi? Aklınızda ha, yakışmayan, burada konuşmamıza yakışmayan, buradaki seviyeye yakışmayan konuları size havale ediyorum. Öyleyse güç paradan gelmez. Ya ölüp, ölüp tekrar başka bir ailenin, başka bir sülalenin ilk oğlu olarak doğmak lazım. Peki onlar nasıl? O zaman tabii haliyle harcanabilir. Yalnız o paranın gücünü görebilirsiniz, harcayabilirsiniz. Yalnız yine o sülalenin sağlam bağlantıları ve sadık adamları sayesinde. Şu an verirse olmaz. Öyleyse güç para değildir. Güç sağlam bağlantı ve sadık adamdır. Heh. Bir mantık daha. Karşı tarafta giyinmiş şövalye tüm zırhıyla bize karşı geliyor. Bizim askerimizde veya siz de bireysel düşündüğümüzde kalkan şeşler bekliyoruz. Çok çok dar, adeta dediğim gibi bilgisayar oyunu mantığı. O şövalyenin zırhını kim satın aldı? Kim donattı? Ve atı kim verdi ona? Bizim sipahimizden daha büyük atı kim verdi ona? Ki üstüne binmiş sürüyor. Ne kadar o atı ona veren ve zırhını ona giydiren ne kadar zaman, ne kadar süreyle bunları muhafaza edebilir şövalyenin üzerinde? Diyelim ki oranın gücü şövalyenin atını ve tüm takımlarını ve hizmetçileriyle beraber ancak beş sene kaldırabilir. E tamam sen beş sene <laughs> bekle. Onlar yıkılır zaten. <laughs> Öyleyse başlıyoruz. Büyük devlet, devlet, ordu ve nefer. Büyük devlet. Diplomasi. Savaşmaya her neden yeltendiyse o konuda bir uzlaşma üzere savaşı durdurmak ve onun silahlarıyla beraber şövalyeyi daha uzun dönem idare etmesine sebep olmak. <laughs> Dolayısıyla harcama o kadar yüksek olacak ki o taraf düşman kendi kendine batacak. Uzlaşma. Hazır, her an insanın hazır durması ve giyinik durması ve hizmetçilerle beraber durması çok yüksek masraf. Kendini geliştirmek, bilimi ve sanatı geliştirmek yerine silahları muhafaza etmek üzerine harcıyor o masrafı. Öyleyse uzlaşmaya var, savaşı ertele, onlar yıkılır zaten. O masrafları karşılayamaz. Ya da ticaret, yeni ticaret yolları aç. Şövalyeyle korunmayacak. Şövalyenin korumasına ihtiyaç duymayacak. Zaten oradaki kasabayı, şövalyeyi donatan kasabanın giysi, yiyecek ve bilim ve sanat ihtiyacını karşılayan bir ticaret kur. Sana o şövalye göndermek istemeyecekler. Zaten o, o işe yarıyor. <laughs> Zaten onları giderek geliştiriyorsun. Ya da dediğim gibi şimdi bu devlet. Ordu. Ordu. Taktik. Yani şövalyenin karşısına gene şövalye koy. Tutku yok.
Gerçi şövalyenin karşısına şövalye koyduğunda onu düşmanı yarım saat bir saat tutsa zaten ulufeciler iki yandan gelip kuşatacaklar ve ulufeciler onu bertaraf edecekler. Tut ki yok. Şövalyenin karşısına şövalye koyamadık. E, silahtar var. Silahtar ordunun arkasından dolaşsın. Karşı tarafın şövalyesi ne taraftaysa o tarafta orduyu korusun. İlle hücuma kalkmasına gerek yok. Bulunsa yeter. Silahtarın zırhı da e, şövalye kadar olmasa epey sağlam ve daha hızlı silahtar. Hatta kadar geldi. İşte şimdi or, orduda değil, şimdi er boyutundayız. Hatta kadar geldi. Azabın kalkanlarının önünde artık şövalye. Çünkü kimi zaman azımsanmayacak kadar da sıklıkla Türklerden yağan oklardan her ne kadar evet zırhtan sekse de yine de zemberekli, kundaklı ve yine zırh delen oklar, zemberekli, kundaklı ve zırh delen gene oklarımız hassas yerlerden bulabiliyorlar. Örgü zırhı zaten deler, deler rahatlıkla. Özellikle de yörüklerin attığı ve yine silahların sarı sancak, silahların attığı ciritler, yörüklerin attığı, piyade yörüklerin attığı ciritler ve silahların attığı ciritler yine büyük oranda delerler arkadaşlar. Evet, sırtından çıkmaz <laughs> filmlerde olduğu gibi ama içeriye girer. Öyleyse rahatsız edilebilecek durumdaydı şövalye. İşte o yüzden de sınır, hatta yaklaştığında, kalkan mızrak hattına yaklaştığında atının yanında yürüdüğü sık olmuştur. At zaten bir bariyer oluyor. Yanında da öbür şövalyenin atı var. Bu şekilde bir bariyer içerisinde yürüme, yürümeleri sık olmuştur. Ve o şekilde hat yardıkları da olmuştur. İşte bu durumda artık asker askere karşı kaldı. Nasıl olacak? Ya ünlü Türklerin azap açılımı. Azaplar zaten bu konuda da eğitim aldıklarından bir anda bir emir gereği hattı açıp adeta bir kapı gibi o bölümdeki şövalyenin yürüyerek ya da demir göbek dediğimiz zırhlı ağır piyadenin yürüyerek girmesini sağlayacaklar. Sonra tekrar kapatacaklar. İçeride kalanlar da yörükler ve zırhlı neferlerle, zırhlı neferin biliyorsunuz ki balçak, hiçbir ülkede olmayan balçaklı mızrağı vardır. Ve balçaklı mızrak, mızrağın boyu iki metre ise bir metresi namlu, bir metresi saptır. Balçaklı mızrakla delecek ya da Harbiye Müzesi'nde görmüş olduğunuz kocaman uzun gürzlerle içeriye yüksek enerji verilecek. Öyleyse büyük anlamda burada mantığı biraz aramızda konuşmuş olduk. Yenilmez adamları yendik, yok ettik. Türk mantığıyla devlet, ordu, asker düzleminde.
Epey sorular ilerleyince epey soru da şöyle geldi. Gürz nasıl kullanılıyordu? Topuz ve şeşper nasıl kullanılıyordu? İdmanları nasıldı? O olağanüstü nasıl elde ettiler? Gücü nasıl elde ettiler? Bundan sonraki video ya isterseniz gene Yeniçeri'nin devamı olsun veya idman devamı olsun ya da şövalye devamı olsun. Sizin istekleriniz üzerine yapılandıracağız. Asil kardeşlerim, umarım tatmin edici bir video oldu. İsteklerinizi bekliyorum.